Bayağıdır sayılar var. Maç atacağım. PES 2020 ne yazık ki PES 2 güncelleme oluyor. 1 GB falan. Bugün seni bir şöyle bir sağ açık bey iki forvet oynayacaksınız. Sola Benzema'yla gelemem. Kimi alsam? Casilla var. Kaleci var işte. Croni. Ben Isco'yu sol açık yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Takımımız bu şekilde. Onların takımı ise bu şekilde. Bakalım ne olacak, benim takımları eşit olsun. Boom. Haydi oğlum haydi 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 haydi. Oh. Bu arada toz koparan İskender videoları montajlıyordum. Bıraktım. Bir ara öyle bir hesapımın adını falan değiştirdim ama kimse aldırmadı.
The warmest of welcomes to you. We await the conclusion of the pre-game formalities. My name's Peter Drury, and here's my co-commentator for the game, it's Jim Beglin.
Bu işler böyle olmuyor. Ben öyle eğlencesine açıyorum zaten. Rani.
Hello, Peter, and hello to everyone watching.
Şimdi maçımıza üf çok özlemişim.
For me, it's a real thrill to be here.
Şöyle bir pas.
We have already started here.
Isco. Bir dakika. Bunun kamera
Who do you think this turns on, Jim?
Well, I would go for the supremely athletic Jordi Alba, yet another of the modern fullbacks that is blessed with great stamina and pace, which allow really effective late runs forward and help with his recovery and getting back.
ayarlarını, kamera türü özel değil, dinamik geniş oyna abi. Oyunun verdiği normal ayarla oynayacağız. Haydi bakalım. Güzel pas. Çok güzel pas.
<laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim.
Marcelo. Kroos. Alamadık onu. Şimdi Coutinho.
Coutinho, can he put it away?
Coutinho. Varane vur.
Keylor Navas catches it safely.
Navas. China Navas.
Marcel.
Şöyle bir
And it's been taken straight back.
Suarez. Bu arada Suarez'in neden çat.
Casemiro. Oh, he's going to be pulled back for that one.
Casemiro. Kardeşim. Ay. Bu arada oy. Neyse hadi devam.
Boom dedik Ramos. Çok iyi oynuyorlar.
Messi. Surely a shot. Crosses it in low. And Coutinho!
Böyle bir tutuş yok.
Could move up a gear here.
Suarez. Bugün size öyle bir gol atacağım ki arkadaşlar. Herkesin o düşündüğü gökkuşağı çalımlı bir gol deneyeceğim kaleciye.
Now it's Isco. Isco. Oh, glorious footwork.
Isco. Isco geri verdi Kasemi.
Casemiro. Shot at goal!
Vuramadım bu arada topu.
Shot first time.
Orada adam olmasaydı girebilme şansı vardı bu arada gerçekten.
Attempt, just the wrong outcome.
Well, he doesn't need a second.
Şöyle bir orta.
In with a header!
Suarez.
Good stop. That wasn't easy.
Bu arada profesyonel aldım.
Well, as test goal, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Onu söyleyeyim. Dışing.
Yeah, it's been a good start to the match and it bodes well.
Boom.
They're racking up the chances.
Tamam
And he's shown him a clean pair of heels.
Haydi oğlum.
He's got away. Well, the ball's come loose and the chase is on.
Varan. Channel var. Oğlum bunun adını da unuttum. Gençler.
Casemiro. Now it's Bale.
Ay! Rooney.
And it's Cristiano Ronaldo.
Rooney'den Suarez.
Now it's Luis Suarez.
Suarez verdi Isco.
Now it's Isco.
Isco kaleci önde.
He's having a look round.
Şöyle Isco'ya tekrar.
Marcelo plays it out to the wing.
Isco'dan Suarez döndü.
Luis Suarez!
Suarez.
It's a goal!
Suarez. Oh be.
That is just remarkable, the amount of bend he got on that.
Profesyonel de böyle gol atmazsın ya.
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
Boom. Çok güzel pas. Coutinho Allah'tan orada topu ellemedi. Dong. Çok güzel bir şey yapmayı deneyeceğim.
Lee.
Ne derler ona.
Messi pushes it out wide.
Şu an bir adı vardı, onu unuttum.
Roberto.
Boom dedik. Çok güzel bir Marcelo'dan.
Forward it goes.
Oy ah. Şey joystick.
Well, they are working very hard to get it wide now, Jim.
Kontrol edemedim joystick'i ya.
Yeah, that's true.
And is that how you're seeing it?
Çok güzel. Nice.
Yeah, I think they've decided to concentrate on working the flanks to help the production line.
Nice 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 nice. Cyrus.
It's where
Has a swing at it!
Hadi be.
Oh, great save, real class.
Şöyle. Ay.
the keeper really dug out his defence then.
Şimdi öyle bir şey deneyeceğim ki.
A magnificent effort.
Of. Sola açık Isco geliyor.
Kroos goes short.
Şimdi ben bunlara şöyle döneceğim bak.
Isco
Hazır mısınız? Şöyle ileriye. Aa, yanlış attım. Yemin ederim yanlış attım. Hataya bak. Ama Varan aldık.
looks to slip it through. It's Luis Suarez!
Bu Suarez'i çok seviyorum ya.
Great build-up. It all deserved a better ending.
Abi PES 2021'de Michael Loftus çıkarsa çıldırırım ya. Normal toplarına bile.
Beautifully worked to take the defence out of the picture, but there'll be no rush to see the replay on this.
Çok seviyorum abi ben o adamı nedense. Ya nedense bak Ronaldo falan benim o kadar ilgimi çekmedi ama Suarez benim ilgimi Messi ve Ronaldo'dan daha çok çekti.
Oh, he really wanted Isco! Great ball to play him in, but he will be gutted to miss that.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
Nedense o sebebini de hiç bilmiyorum bu arada. Bilmiyorum. Çok seviyorum.
And it's Messi.
Yabancı futbolcuları tabii ki. Artık Ronaldo ve Messi, Neymar.
Needed a better pass there.
Messi, Neymar'ı severim de Messi ile Ronaldo klasik artık. Sevmiyorum.
Messi did well to pick out.
Ne olur oğlum? Gökkuşağı. Haydi.
Looks like a good ball through.
Haydi.
Has a hit! Oh, keeper's done ever so well.
Lan oğlum ne tutuyorsun lan? Bir gol yedin iyi ki ha.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
<laughs> Şimdi şöyle bir ortamızı boom dedik yaptık.
And the finish!
Uy ya. Gel buraya.
Messi
Allah. Ekber.
just brushed off the ball there. Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Lan mal. Oğlum niye top bırakıyorsun? Hazır mısınız? Cross. Verdi Isco.
Kroos with the ball through.
Gel.
Oh, really good feet from him.
Oy birini kırdık. İsko.
Isco.
İsko. İsko.
Chance to break. Good challenge. He just stood firm.
Çok güzel.
Whistle's gone, that's a foul.
Faul! Faul!
Looking to pull clear here.
Fuck the night.
He'll fancy himself from here.
Şans. Şans. Ne olur Bale. Ne olur öküz.
Bale!
Bale.
Decent enough try.
Bale did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
Çok güzel vurdun ya. Çok güzel döndü de sıyırdı ya. Ya. Abi topu şuradan vuruyorsun. Halbuki faul o kenarda ya. Boom.
Sergio Ramos picks it up from the goal kick.
Ramos.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Yeah, the idea was right.
Ben sana Bale'le bir golüm var ya bugün.
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Yaz onun terste gel. Ben niye hiç Bale tarafından oynamadım?
Played out to the right. Bale looking to get on the end of this. He's left his man.
Gert Bale.
Bale.
Bale. Bale. Çok kötü faul yaptı ama.
And it's half-time here. So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Things should help them get the job done.
Evet.
Leading 1-0 at the break.
The action has already resumed here.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Şöyle orta açacağım. Abi salaksın. Bu sefer
They could even try to spoil it from here, we'll see.
Ramos be, helal lan. Çok iyisin sen. Thiago. Çok iyisin Suarez.
Tries a through ball. Busquets tries to get it forward quickly. Now the pass.
Ne oldu pas?
Luis Suarez. He's gone for it! Alcacer. Rakitic passes it through. Messi is desperately calling for it out wide.
Neyse arkadaşlar.
Well, the further he went, the more attention he attracted. There was just way too much pressure for him to get the shot away.
Korner attım.
Great leap! This could fall anywhere!
Çok iyi.
This defence is wary about opposition pace.
Ben bir şey söyleyeceğim.
So they're just not getting too tight.
O Ronaldo'nun şutunu nasıl kurtardı?
Yeah, they know that if they step up, their keeper could get a whole lot busier.
Şuş.
Carvajal goes steaming forward. Casemiro. It's anyone's ball. He's got away with one there. Come loose. Alcacer. It's pretty clear that he's being singled out.
Well, they've got to deny him time and space, and that's one way of ensuring it.
Can he score? And a second time!
Daha yeni açtım zaten.
Bir şey mi dedik oğlum?
Yok.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.